Baran bütün gece yatamamış. Aklında lahmacun varmış. Güzel mi annem?
Hı hı. Eşyamcığım hazır.
Evet. Peki güzel haberi söylemek ister misin? İş makinesi aldık ya sana.
Hı hı.
Baran iş makinesini hem de kargoya verilmiş bile. Sabah vermişler bile. Hemen gelecek.
Hı hı.
Ben uslu bir çocuk olduğu için, oyuncakçıda huysuzluk yapmadığı için.
Evet, onun için hızlı kadar yok.
Evet. Hemen en ucuzunu bulduk ve aldık. Ama aynısı değil mi?
Hı?
Farklı değil. Aynısını aldık. Ucuza bulduk.
Hı hı.
Baran'ıma aldık.
O zaman olmasaydık alamazdık. Değil mi?
Evet, biz senin için aradık, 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 bulduk. Senin istediğin şeyi aldık çok şükür. Kahvaltıda ben de lahmacun çok severim. Çayla soğuk soğuk yerim. Baran sıcak seviyor ama.
Hı hı.
Zaten suratını göremiyorum anneciğim. Hadi afiyet olsun sana. Tekrardan merhabalar. Şimdi biz kargo servisine çıkıyoruz. Üç tane kargom gelmiş. Üçü de Serik'te. Gidip onları alacağız. Tabii Serkan bana gene son dakika haber verdiği için ben dedi ki yarım saate kadar çıkarım. Yarım saate kadar çıkarım ne demek? Çıkarım, bir de buraya geliş süresi var. Yarım saat sonra kapıda. Normalde her zaman geç gelir. Bugün de erken geleceği tuttu. Koştur koştur gidiyoruz. O da telefonla oynuyor zaten.
Bakar.
Şimdi iki kargomu aldım. Bir tane kargom kaldı. Şu umarım powerbank değildir. Bunu bu kadar e, çok...
Laletayın bağlamış.
Evet yani. Ya da umarım powerbank'a bir şey olmamıştır. Çünkü hiç ne bileyim herhangi bir koruması yok. Bir şeyi yok.
Bakayım bakalım.
Bu şekilde yani paketlenmez bu. Powerbank, Philips'in powerbank'ını aldım.
Ana
Umarım bunda bir şey yoktur. Ben e, özellikle teknolojik aletleri açarken video çekmeyi severim. Çünkü en son kardeşim başına geldi. Dünyanın parasını verip aldığı televizyon kırık çıktı. Ki televizyon kırık çıkması e, çok görülen bir şey değil. Ve televizyon şöyle, Allah'tan servisin yanında açtılar. Powerbank'ımız böyle küçük. Bakalım.
bakayım.
Gerçekten bu sefer küçük almışım. Diğeri çok büyüktü. Bir bakalım eve gidince bunu bir deneyelim. Ver anneciğim ben. Kablosu içinde, şarj kablosu.
Bakayım.
Anneciğim.
Aynı kutu gibi.
Dur bir saniye. Ha bak, bu iki şekilde şey var. Ben çok anlamıyorum elektronikten. Anneciğim verir misin artık? Onu kutusuna koyalım, diğer kargomuzu açalım.
Barancığım verecek misin? Ver yavrucuğum. Ha, Serkan geliyor. Yavaş yavaş yavaş, ne oluyor?
Geldi mi? Ne o muymuş powerbank?
Ha, powerbank o küçük aldım bu sefer.
Ha.
Bu.
İyi.
Bu tamam. Şimdi diğer kutumuz çok heyecanlı. Powerbank'ı şimdilik şuraya koyalım. Umarım bir şey olmamıştır diye düşünüyorum. Ama bunu mesela yorumlarda yazarım. Bir pat pata sarabilirsiniz. Bu ne olursa olsun elektronik alet, para veriyoruz. Geri göndersek sizin için de sıkıntı, bizim için de sıkıntı. Aşkım.
Hı.
Çok sıcak gene arabanın içi. İki kısa kollu giymişim. Ben biliyorum Serkan'ı yani.
Kalorifer açık değil, şeyde klima açık normal.
Sıcak işte. Ay çok heyecanlıyım bu. Bismillahirrahmanirrahim.
O nedir?
Çikolata.
Yok canım.
Evet. Şimdi güzelce göstereyim. Bakın bunlar vegan ve el yapımı çikolatalar.
Bakayım diyor, bak bak canavara bak. <laughs>
Bu neliymiş? Bu tarçın, badem, vanilya, keçi boynuzu Türk kahvesi, kakao yağı.
Ah.
Bunda ne varmış?
Gel gel gel.
Tarçın, badem, vanilya, gerçek nane yağı. Bu naneli olan. Bu neli? Kuru çilek, yaban mersini. Deneyelim mi?
Deneyeceğiz bir şey dönelim de.
Allah'ım bakar mısınız görüntüye? Çok güzel gözüküyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Piyano dedin ki.
Bir şey yerken Bismillah demek güzel anneciğim. Ayrıntısını sonra anlatırım sana idareciğim. Çilekli kısmı Baran'a. At ağzına. Yemeyecek misin? Al hayatım. Ay çok heyecanlıyım. Hı? İşte bu.
Ne?
Serkan beğenmedim.
Neye?
Babam bunu beğenmedi ama ben beğendim. Bunu ne yapacaksın biliyor musun? O hurmayla birlikte yiyeceksin.
Ha olabilir bak.
Ben çok beğendim. Bu Aroha'nın çikolataları vardı. Elif ablam bana yedirmişti. Şekersiz, zıkkım gibi. Aynı onun gibi. Aa, içinden başka bir şey daha çıkmış. Hediye göndermişler.
Hı.
Hediyemizi umarız beğenirsiniz. Granola. Teşekkür ederiz. Yemesek de.
Granola ne?
Aşkım yulaf mulaf böyle çıtır çıtır yapıyorlar işte. Meyve falan filan. Hı. Şimdi Vestel'e geldik. Oradaki kargomuzu bir alalım. Yok şu anda alacak bir şey yok. Diğer kargoların hepsi de yolda. Mesela peynir on gün sonra çıkacak demişlerdi. Dün çıkmış yola.
Ve çikolatalar çok güzel. Gerçekten. Ee, bakın içeriğini tekrar okuyayım size. Tarçın, badem, vanilya, keçi boynuzu özü, kakao, kakao yağı, gerçek nane yağı.
Şunu yapma biraz.
Yani böyle şekerli bir çikolata beklemeyin.
Vereceğim bize. Yeme.
Vereyim mi?
Az bir şey ver de bir tane.
Ben şey beğenmedim diye şey yapmadım.
Yok.
Ama özellikle naneli olanı vereceğim şimdi Serkan'a. Al. Al bak tadına. Bak naneli olan müthiş mesela. İnsan içini ferah ferah yapıyor.
Şu paketi daha.
Çok yemeyeyim de bitmesin. Ben de kargo açacağım diyor. Onu al ona. Şu anda bir şey çıkmış. Nasıl?
Evet, idare eder.
Neyse Serkan beğenseydi sürekli bundan almak zorunda kalacaktım.
Öbürü ne?
Kahveli.
O çilekliden bir parça ver de ağzım düzelsin.
Bu kahveden vereyim. Kahveden vermeyeyim mi? Badem var bunda. Dur badem vereyim sana kocam. Ben seçmişim. Yani bence güzel ve yenebilir bir şey. Diğer şeker çikolatalarda tatlandırıcı olduğu için şey oluyor. Çok çok şekerli oluyor.
Hmm.
Neyse kargolarımızı topladık. Hızlıca eve gitmemiz lazım. Serkan çok işi var. Aslında çok eksiklerim de var benim ama gidemiyoruz markete Serkan için. Saçlarım da. Bakın saçlarım böyle kendi kendine kuruduğu zaman böyle kıvırcık oluyor bakın. Hı. Açıyor.
Mücadele veriyorum.
Ama ben kuruttuğum zaman düz oluyor. Hatta tam düz olmuyor. Böyle maşayla düzleştirmişsin de araları kalmış gibi böyle hafif dalga falan değişik bir şey oluyor.
Ne?
Ama kendim kuruttuğumda böyle oluyor.
Anne şunu alsana. Şunu
Kışın kendim şey kendi kuruduğumda kışın çok bekleyemiyorum çünkü başım falan ağrıyor. Neyse bugün sabah yıkadım, kendi haline bıraktım. Serkan da kıvırcık sever saçlarımı.
Ben halini seviyorum hadi.
Ay aşkım çok tatlısın. Neyse şimdi hızlıca evimize gidiyoruz. Baran'daki pakette de vitaminlerim var. Bekledim göstereyim diye ama açmıyor. Yapacak bir şey yok artık.
Mücadele veriyor şu anda.
Aynen. O açsın. Neyse.
Babiş.
Ha bir de Baran iş makinesini aldık. Gelince onu da gösteririm. Hatta burada açarım. <laughs> Hasarlı mı değil mi diye.
İş makinesi dün akşam çok büyük çabalar sonunda.
E, çok şükür beşte biri fiyatını aldım. Size öyle söyleyeyim.
Babam.
Gelince onu da göstereceğim. Şimdi hızlıca bir eve gidelim. Daha kahvaltı falan yapmadım. Onları şey yapalım. Çok hızlı bir şekilde kargolarımızı aldık. Eve geldik. Aslında manava da uğramam lazım. Serkan ben sonra uğrayacağım dedim. Çünkü şantiyede işte bölgeden gelen birileri varmış falan. Direkt şantiyeye gitmesi gerekiyordu.
Akşam gelirken biraz alışveriş yapacak o. Ben hala alışveriş <laughs> batağındayım. Bu sefer şekersiz fındık ezmelerinin falan fiyatı düşmüş. Serkan'a hala bir cüzdan almadım. Şimdi Baran uyudu. Onlara bakacağım. Onları alacağım. Serkan da dediğim gibi akşam alış, alışveriş yapıp gelecek. Dün akşam dışarıda yemek yememizin büyük bir sebebi evde taze fasulye olmasıydı. Eve geldikten sonra bu arada balıkları kızarttım, dolaba koydum bugün ısıtırım diye. Somon ısınınca kötü olmuyor bence, güzel bile oluyor. Ee, Serkan diyor ki güzel bir yemek yapabilir misin akşama? Yapamam dedim. O fasulye bitecek dedim. Yani bu akşam da gelip dışarıda yemek yiyelim diyebilir ama yok, o fasulyeyle balığı ona bitirdim. Yani ona dedim hepimiz yiyeceğiz yani, onu bir bitirelim. Öyle işte, yapacak bir şeyim yok. Şimdi o alışveriş işlerini halledeyim. Bir son almam gereken işte bir fındık ezmem var, bir de Serkan'ın cüzdan var. Onları da bir alayım. İşlerimi bitireyim. Ondan sonra oturayım güzel güzel oğlumun uyanmasını beklerim. Serkan alışverişten geldi şimdi. Onun aldıklarını göstereceğim. Kuru soğan almış. Oğluna muz almış. Ondan sonra birçok şey eksik gibi hissediyorum da tereyağı almış. Biliyorsunuz bundan sade yapacağız ama bir tane daha bir anda iki kilo üç kilo almıyoruz. bir kilo her alışverişe gittiğimizde bir kilo alıyoruz. Sonrasında sade yağ yapıyorum. Klasik zaten alıştığınız sucuğumuz. Çünkü bizim markette başka sucuk yok zaten. Öncü salça. Ben kesinlikle Olca'dan başka salça kullanmazdım. Yemeğimin lezzeti değişirdi. İnsan elin neye alışıyorsa o ya. Burada bulamadım Olca. Öncü aldım. Öncü de güzel. Ama tabii Ankara'da gene Olca'dan vazgeçmiyorum. Baran çoktan da fasulye istiyordu. Evde fasulyemiz yoktu. Fasulye al demiştim. Bu fasulyeyi de biz e, fonksiyonel beslenmede iki gün suda bekletiyorsun. Bir gün peynir altı suyunda falan. İşlemi uzun ama fasulye. Ondan sonra bir kilo kıyma. Et de al demiştim. Et almamış. Şimdi bunları bıraktı. Baran'ı aldı. Şantiyeye gittiler birlikte. Gelince şey yapacağım yani. Bunda rulo peçete var. Buraya öyle bir bağlamış ki şimdi açmakla vakit kaybetmeyeyim. Of. Bu deterjanlar paketi. Ya öyle bir düğüm atıyor ki buna. Gerçekten açamıyorum ya. Gerçekten. Neyse. Vernel'in yumuşatıcısını almış. Şimdi kızmayayım da ne yapayım? Ben konsantre yumuşatıcı kullanıyorum. Bu ne yani? Bu ne? Ve ben fotoğraflarını gönderdim. İstediğim şeylerin fotoğraflarını gönderdim. Yok yani gene becerememiş. Tursil nedir ya? Tursil nedir sizce yani gerçekten? Tursil nedir? Ya nedir bu?
Abi insan tursil alır mı ya? Ay geç, gerçekten çok sinirleniyorum şu anda. Kar beyaz. Kar beyaz yoğun kıvamlı çamaşır suyu. Ya sen yıllardır benim ne aldığımı biliyorsun. Ben gelmedim market. Sen benim Domestos aldığımı biliyorsun. Neyse bir bunu tutturmuş. Şimdi kıyamet var gerçekten. Şunu tutturmuş. Yer temizleme şeysi. Ay çok sinirlendim. Manavdan zaten istediğim hiçbir şey almamış. Yarın manava gideceğim, o garanti. Ama deterjan, yumuşatıcı, çamaşır suyu hepsini yanlış almış. Neyse, kameraların önünde kocam beye çok söylenmeyeceğim. Bir arayayım da olay çıkartayım en iyisi. Ya da eve gelince olay çıkartırım. Neyse çok şükür salçayı eti düzgün almış. Bir beş dakika bekleyin, beş dakika aramayayım, bir sakinleşeyim ondan sonra arayayım. Şu anda arasam çok üzüldüm, sinirlendim yani. Detorsil diye deterjan mı olur ya? Uf. Yemeklerimi göstereyim. Bu taze fasulyem. Buraya böyle mor lahana, havuç ve beyaz lahana turşusu, ay turşusu diyorum, salatası yaptım. Burada şeylerim var. Ee, fırında soğan yaptım. Biz bunu çok seviyoruz. Tabii aldıklarımı daha yerleştirmedim. Bir de balığım var burada. Burada da birkaç parça balığım var. Ya şeyim yanmış, yağlı kağıdım yanmış. Şeyi bekliyorum. Beyefendilerin şantiyeden gelmesini. Baran orada yemek yemiş zaten. Saat sekiz oldu ama gelmediler. Ben de açlıktan geberdim. Normalde bu kadar geç şey yapmıyorum, bırakmıyoruz bu saate yemeği ama Baran orada oynuyormuş, artık neyle oynuyorsa bilmiyorum. Onları bekliyoruz. Çok acıktım. Yemeğimizi yedik, sonunda karnım <laughs> doydu çok şükür. Baran çok eğlenmiş şantiyede. Şimdi şey yapacağız. Serkan kedilerin kumunu temizliyor. Sonra da kedileri yıkayacağız. Artık biraz kirlendiler. Kötü kokmaya da başladılar. Normalde kedileri yıkamayın falan diyorlar. İyi değil diyorlar. Ama bizim veterinerimizdeki gibi yani hani böyle kanıtlanmış onlara zararı olan bir şey yok dedi. Yıkayabilirsiniz de. Şimdi bizim küçük sobamız var ya, onu yakacağız. Kedilerimizi yıkayacağız. Onun önünde güzelce ısınırlar, uyurlar. Daha önce yıkadığımızda da onu yapmışlardı. Sobanın önünde saatlerce uyudular. Şimdi sobayı yakacağız. Kedilerimizi yıkayacağız. Ondan sonra oturup rahat rahat çayımızı içeceğiz. Yani bugünlük de bizden bu kadar. Aa durun şeyi göstereceğim. Bir saniye, bir takipçim bir şey istedi benden. Bir takipçim şeyi sordu. Bu saçım için falan kullandığım vitaminlerin markasını sordu. Bu V Natura'nın biyotinini kullanıyorum ben. V Natura. Birçok şey diğer vitaminlere göre, vitamin firmalarına göre fiyatı daha uygun. Ve bu çinkoyu kullanıyorum. Yalnız çinkonun, şöyle gözükecek mi? Çinko pikolinat olmasına parlıyor biraz ama Çinko pikolinit olacak. Gene V Natura'nınkini kullanıyorum. Ayrıca selenyumum. Bunu ben tiroidlerim için kullanıyorum. Bu da V Natura'nın. Ee, V Natura'nın çoğu vitamini öneriliyor. İçeriğinin temiz olması sebebiyle. Elif ablam da öneriyor. Bir de dediğim gibi diğer vitaminlere göre daha uygun olması sebebiyle. Ben V Natura'nın her şeyini kullanıyorum. B on ikisini de kullanıyoruz. Ee, başka neydi? Yani bütün kullandığımız ekstra bu aldığımız vitaminlerde balık yağı hariç. Balık yağını da alabiliriz aslında. Biz daha önceden başka almıştık. V Natura kullanıyoruz. Hani hiç şeye de düşmüyoruz. Şüpheye falan da düşmüyoruz. Dediğim gibi fiyat uygun ve içeriği temiz olduğu için direkt geliyoruz ve V Natura'nın vitaminlerini alıyoruz. Biyotin ve çinko. Selenyumu da ben dediğim gibi tiroidlerim için başladım ama selenyum da iyi geliyormuş. Selenyum eksikliği de işte tırnak güçsüzlüğü veya saçta dökülme falan yapabiliyormuş. Ben bir de bunların dışında D vitamini ve B on iki de kullanıyorum. D vitaminine yeni başladım zaten, bir eksiklik yoktu ama kış geldi diye D vitaminine başladık. B on ikide işte iki yüzlü civarlarda çıktı B on ikim. Doktor da Elif ablamın onu dört yüze çekmenin iyi olacağını söyledi. Onun için B on ikiye de başladık. Kullandığım vitaminler de bunlar. Bunları da buradan göstereyim dedim. Gene yorumlarda yazacağım tabii ki. Ama markayı da görün, hani kutusunu falan görün diye şey yaptım. Ben genelde internetten alıyorum ama internette de eczanelerden alıyorum. Güvenilir yerden alıyorum yani. Öyle. Bunlar da benim vitaminlerim. Bugünlük de benden bu kadar. Yani eğer, eğer kargolarım, kargolarım gelirse Serkan cüzdanını aldım bu arada. Ee, fındık ezmesi aldım şekersiz. Bir de son olarak rimel kaldı. Almayayım dedim, almayayım dedim. O bataklığa girmeyeyim dedim. Ama galiba rimeli de alacağım. Çünkü hani ucuzken alayım diyorum. Ondan sonra pahalı olduğu zaman şey yapmayayım. Bittiği zaman bu sefer sıkıntı oluyor. Aman pahalı şimdi almayayım falan olayına giriyorum. Onun için ucuzken onu da alayım dedim. Ee, yarın Baran'ın iş makinesi falan gelirse kargoya gideceğiz. Gene onları alacağız. Dediğim gibi manavdan birkaç eksik varmış. O almamış Serkan. Onları almamız lazım. Aslında benim planım şöyleydi. Ee, Antalya'ya fileye gitmek istiyordum. Bir de dediğim gibi artık kameramı yaptırmam lazım. Ee, kuzenim benim fotoğrafçım. Dedi ki Eda abla dedi, ben dedi sana amcamın kızı. Ben dedi sana dedi kameramı göndereyim dedim. Şimdi açıkçası tamam gönderecek ama yani ne bileyim ben kıyamadım. O ilk fotoğrafçılığa başladığı zaman kullandığı kamera. Ne olur ne olmaz bozulur bir şey olur. Yok abla diyor şimdi diyor kamera alma dedi. Hani bu şu dolar bu kadar artmışken şey olmuşken dedi kameraya para verme dedi. Ben benimkini göndereyim dedi. Yok dedim. Olmaz dedi işte yabancıya mı veriyorum sanki kırılırsa da kırılsın etsin. Ama ben şey yapamadım yani ne bileyim rahat edemedim. Yok dedim onu gönderme dedim. İşte bir kameramı götürürüm Antalya'ya bir de fileye gideriz diye düşünüyordum. Fakat Serkan dediğim gibi heyet mi gelmiş ne olmuşsa yarın bir yere gitmemiz, hani uzak bir yere Antalya'ya gitmemiz çok mümkün değil. Ancak Seriye falan gideriz. O işlerini de gene önümüzdeki hafta pazartesi sabah erkenden Serkan dedim ki sabah erken gidelim. Kalabalık olmasın. Hani hem file kalabalık olmasın çünkü siz file videosu çok seviyorsunuz.
Rahat rahat gezelim. Hem file kalabalık olmasın, hem aman kameramı yaptıramadım gösteremedim olmasın. Oraya gidelim. Hem de bu Denizli Export'a yeni bir montlar gelecekti. Ona da kalabalık değilken gidelim güzelce bakalım dedim. O da işte önümüzdeki hafta içine kaldı. Yarın gene buralarda oluruz diye düşünüyorum. Genel durum bilgisi verdim. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Ha şey de Serkan Turist'in meselesini de söyledim, aradım. Ya ben bir de fotoğraflarını gönderdim. Evet, erkekler alışveriş konusunda iyi değil belki ama fotoğraflarını da göndermiş olmama rağmen dedim ki niye bakmadın? E girdim baktım bulamadım dedi. Ben üç dört gün önce göndermiştim. Onun yukarıya çıkıp onu bulması da çok şey. Ne oldu anneciğim? Bulamadım. Ben de onu seversin diye düşündüm. Aldım dedi yani. Öyle olunca da bir şey... Tamam, tamam.
Merhaba, her zamanki gibi ben de buradayım.
Tamam, tamam. Tamam. Baran şantiye gidip geldiği için çok mutlu. Şimdi bakalım senin makinen neredeymiş. Bugünlük de bizden bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Ben onu böyle sevdiğim için o da beni böyle seviyor. Hepinizi çok öpüyoruz. Hoşça kalın.